Rüyada sarımsak görmek ne manaya gelir? Rüyada sarımsak görmek hile, kin, art niyete, kem göze, kötü düşüncelere yorumlanmaktadır. Rüyada sarımsak görmek kişinin çevresinde bulunan kötü niyetli insanlara, bu kimselerin rüya sahibi hakkında kötü düşüncelerin olduğuna işarettir. Rüyada görülen sarımsak iftiraya ve haksızlığa işarettir. Rüya sahibinin haberi olmadığı, masum olduğu bir konuda iftiraya maruz kalacağına, bundan dolayı sıkıntılı günler geçireceğine, üzüleceğine alamettir. Atılan iftira yüzünden kişinin büyük ruhsal bunalımlara gireceğine yorumlanmaktadır. Rüya sahibinin rüyasında kuru sarımsak görmesi kişinin zorlu bir iş hayatına sahip olacağına, bu sebeple de mutsuz ve huzursuz olacağına işarettir. Rüyada kuru sarımsak görmek rüya sahibinin zorlu bir dönem içerisine gireceğine işarettir. Rüyada sarımsak tarlası görmek ise rüya sahibinin topluma fayda sağlayacak çok hayırlı bir işte çalışacağına ve bundan dolayı huzurlu bir hayat süreceğine işarettir. Aynı zamanda rüyada sarımsak tarlası görmek kişinin ailesiyle arasında yaşanan tatsızlıkların sona ereceğine, aile büyüklerine bir özür borcu olacağına işarettir. Rüyada taze sarımsak görmek ise kişinin uzun bir aradan sonra tekrar rahata kavuşacağına, ailesiyle birlikte huzur dolu bir hayata kavuşacağına işarettir. Rüyada taze sarımsak görmek aynı zamanda kazanılacak başarı ve başarının getirdiği para anlamına da gelmektedir. Rüyada sarımsak yemek ise toplum tarafından dışlanacağına, yüz kızartıcı suç işleyeceğine işarettir. Rüyada sarımsak görmek kişinin hayatında bulunan insanları iyi tanıması gerekeceği anlamına gelir. Rüya sahibinin yeni ortamlara gireceğine, bu ortamların kişi için pek hayırlı olmayacağına, sıkıntılı ve dertli bir süreç içerisine gireceğine yorumlanmaktadır. Rüyada yeşil sarımsak görmek ise rüya sahibinin yardıma muhtaç olan insanlara yardım edeceğine, iş hayatında bol kazanç sağlayacağına işarettir. Rüyada beyaz sarımsak görmek ise uzun bir tatilin ardından tekrar iş hayatına atılacağına, ailesiyle birlikte eğlenceli zamanlar geçireceğine işarettir. Rüyada soyulmuş sarımsak görmek ise kendisini yakın bildiği insanlar tarafından yanlış yapılacağına, mutsuz ve huzursuz olacağına, bu durumun çevresinde bulunan insanları da etkileyeceğine yorumlanmaktadır. Rüyada sarımsak ayıklamak ise rüya sahibinin hayatında bulunan kötü insanları çıkaracağına işarettir. Rüyada sarımsak almak ise rüya sahibinin sevineceği bir haberi alacağına yorumlanır. Rüyada sarımsak dövmek ise rüya sahibinin geçim sıkıntılarından uzak, dertlerini geride bırakacağı bir hayat yaşayacağına işarettir. Rüyada sarımsak doğradığını görmek ise bol kazançlı, mutlu bir hayat süreceğine işarettir.
Rüyada sarımsak dikmek ise rüya sahibi uzun süre önce düşüncelerini, projelerini hayata geçirerek büyük başarı elde edecek demektir. Rüyada pişmiş sarımsak görmek ise kötülüklerden dolayı tövbe edeceğine, yaptığı hataları telafi edeceğine yorumlanmaktadır. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.